13 Haziran Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Terkoğlu. Van'daki üniversiteyi az kalsın götürüyordu. Dil sürçmesi mi, zihin kayması mı? Erdoğan Van'a gitti. Üniversiteyi kim getirdi diye sordu. Yanıtını biz diye verdi. Herkes 100. Yıl Üniversitesi'nin 1982'de kurulduğunu hatırlattı ama fazlası var. Bugünlerde çıkan Türkan ve Ayşe kitabı o günleri anlatıyor. Profesör Doktor Ayşe Yüksel'in kitabı, hemşirelik okulunda öğrenciyken Türkan Saylan'la tanışmasını, cüzzama karşı birlikte verdikleri mücadelenin yanında ÇYDD'nin kuruluşunu anlatıyor. 2000 yılında Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği toplantıda Van'daki üniversitede halk sağlığı bölümüne gidecek akademisyen çıkmayınca Ayşe Yüksel gönüllü olmuş. Toplantı sonrasında odama çıkarken gözlerim Mustafa Kemal Atatürk'ün koridordaki portresine takıldı. Nedense ondan utandım, başımı öne eğdim. Kendi kendime, Büyük Atatürk, sen bize bu ülkeyi armağan ettin ama bizler şimdi sahip çıkmıyoruz. Ülkemizin her yöresinde çalışmak yerine hep büyük şehirde çalışmayı tercih ediyoruz diye konuşmaya başladım. Birdenbire neden başkalarına kızıyorsun? Kimse gitmiyorsa sen gidebilirsin dedim. Yüksel'in Atatürk'ten utanması sürpriz değil. Zira Atatürk'ün Van'da üniversite kurma projesi vardı. Üniversitenin resmi sitesinde Atatürk'ün meclise kadar taşıdığı ideali anlatılıyordu. Rektör yardımcısı olan Ayşe Yüksel, yoksulların sağlığından öğrencilerin bursuna, kıyafetine kadar hemen her şeyin peşinde koşuyordu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de Van'da güçlenmişti. Bunda üniversitenin rektörü Yücel Aşkın'ın payı büyüktü. Gel gelelim bu, başta FETÖ olmak üzere dinci yapıları rahatsız ediyordu. ÇYDD Van Şubesi olarak üniversite öğrencilerine burs veriyorduk. O gençler bana, hocam dün gece odamıza bir grup öğrenci geldi. Bize Türkan Hoca'yı ve sizi kötüledi. Sizin misyoner olduğunuzu, öğrencilere İncil dağıttığınızı söyledi diyorlardı. Benzer haberleri FETÖ'nün zamanı da STV'si de yapmıştı. Sürpriz değil. Ergenekon, Balyoz'dan da önce Van'daki üniversitede kumpas davaları başlatıldı. Savcısı da tanıdıktı. Ferhat Sarıkaya. Yıllar sonra kurduğu kumpasları pişman olduğunu söyleyerek anlatan Sarıkaya, üniversite yönetimini bitirmeye karar vermişti. 2005 yılının Haziran ayında eski Başbakan Bülent Ecevit'in konuk olduğu gün polis ilk kez okula girdi, arama yaptı. Ayşe Yüksel sonrasını her sabah rektörlüğe gidince polis ne zaman gelecek diye beklemeye başladık diye anlatıyor.
Öyle ki yolsuzluk suçlaması ile başlayan soruşturmalar önce örgüte, hatta bir aramada tarihi eser kaçakçılığına varmıştı. Yücel Aşkın Kültür Bakanlığı onayıyla evde bir eski eserler koleksiyonu yapıyordu. Van Müze Müdürlüğü 3 ayda bir gelip eserleri inceliyor, deftere kaydediyordu. Buna rağmen polis şefi birden sanki tarihi eser kaçakçısı yakalamış gibi havaya girdi. Tavırları değişti. Hiç özen gösterilmeden bu eserler yerlerinden alındı ve emniyet kayıtlarına geçirilip kutulara konulmaya başlandı. Rektör Yücel Aşkın'ın da aralarında olduğu idareciler bu süreçte gözaltına alındı, tutuklandı. Genel Sekreter Yardımcısı Enver Arpalı 13 Kasım 2005'te yaşadıklarını onuruna yediremediği için hapiste intihar etti. Arpalı'nın ömrü yetmedi ama sonunda herkes beraat etti. Savcı Ferhat Sarıkaya 20 Nisan 2006'da HSYK kararıyla meslekten ihraç edilmişti. Karar 1'e karşı 6 oyla çıktı. Sarıkaya'ya sahip çıkan isim daha sonra Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğine getirilen ve YÖK üyesi yapılan Fahri Kasırga'dan başkası değildi. Sarıkaya'ya destek bitmedi. Sarıkaya 2010 referandumunun ardından görevine iade edildi. 15 Temmuz'dan sonra ise FETÖ itirafçısı oldu, üyelikten ceza aldı. Ya eserler? Cezaevinde kalp krizi geçirerek sağlığını yitiren Rektör Yücel Aşkın'ın evinde el konulan eserlerden 10 adet ferman ve tabloyla bronz Urartu iğnesinin bu süreçte kaybolduğu ortaya çıktı. Erdoğan'ın Van'a üniversite getirmesini geçtim, az kalsın götürüyordu. Atatürk'ün hayali olan ve 1982'de kurulan okula en büyük darbeyi Erdoğan ve o dönem desteklediği FETÖ vurdu. Üniversite bu darbelere rağmen ayakta kaldı. Haliyle Erdoğan'ın Vanlılardan önce özür dilemesi gerekiyordu. Boyu uzun da olsa olur, kısa da. Çok kandırılan, çok kandıran bir politikacının önce hafızası iyi olmalı.